Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Orman doksan dokuz geceye yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Agalar bu güncellemede Deer adlı arkadaşımız ki aranızda çoğunuz biliyordur. Yaralandı agalar. Bildiğimiz yaralandı. İstiyorsanız öncelikle bir kask skin'i inceleyelim. Şurada hemen. Ormanın kralı olduğunu iddia edersen böyle olur işte kral. Aslan falan acımaz sana ki yarasa saldırdı sana ama acımaz. Baba sana ne olmuş baba? İyi misin? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz gibi işte bu dandiye bugün yardım edeceğiz ve oyunun sonuna kadar bunu öyle dayandırmaya çalışacağız. Neyse hemen hızlıca başlayalım. Ama ondan önce hop birader, abone olmamışsın gibi. Neyse ben gidiyorum. Unutma, seni izliyorum. Başlar başlamaz görmek istediğim Deer'ım nerede benim? Lütfen sana hiç zarar vermek istemezdi kral. Niye gözün açıldı lan senin bir anda? Şşt birader, iyi misin? Ayağı sakat ve boynuzu kopartmışlar. Bildiğimiz boynuzu kopartmışlar. Birader sana ne yaptılar <laughs> böyle birader? Senin boynuzunu nasıl kırdılar? Tamam hadi ayağın tamam da. Senin boynuzunu nasıl kırdılar? Şöyle vursam ölür müsün? Tamam sen cidden gitmişsin. Anladım anladım. Hadi gidelim. Hızlıca kurtaralım bu arkadaşı, yoksa bu arkadaş hiç iyi olmayacak beyler. yüzüncü geceye kadar kurtarmasak ne olur acaba? Onu çok merak ettim. Eğer ki yorumlarda isterseniz agalar onu da deneyebiliriz yani. Şimdi agam sana iki tane bandaj lazım. Bir sen neredesin? Burasın. Sana iki tane bandaj lazım ve ha diğer bunları sonra istiyormuş, tamam. O zaman yan yana koyalım bunları, ne olur ne olmaz. Koklayacak galiba bunları. Kokladıktan sonra da bunun yerini bulacak. Bak bu nereye gitmiş? Şöyle şu tarafa doğru gitmiş. O zaman bu tarafa doğru gidelim biz de. Bir şey de yok gibi ya burada, neyse. Bakalım o adamın yürüdüğü yere doğru gideceğim. Eğer ki bir şey varsa da diğerin yapamadığını biz yaparız. Şimdi gönder bunları. Diğer aga ayağın nerede? Bunun ayak izleri bu tarafa doğru gidiyor. Bu arada şurada da bir şey var yanlış görmüyorsam. Şurada bak bir şey var orada. Ne var orada? O orada bir şey parlıyor. Göz var orada. Aa yarasa galiba tabi. Hmm, bu biraz sinirli bir arkadaş galiba. Alo, duydun mu la beni? Ne? Şunları alayım ben bir. Tamam götürelim bunları şimdi Deer'a falan yardım edeceğiz ya agalar. Bunlar lazım Deer'a. Şimdi aga bu adam burada saklanıyor. Akşam da yüksek ihtimalle buradan çıkacak. O yüzden bayağı rahat durmamız gerekiyor. Yani bu Deer gibi değil. Belli. Bayağı belli hatta. Akşam gelmiyorsun değil mi kral sen? Yani geliyorsan sorun çıkartırım, haberin olsun. Tamam sen de git. Anahtarını ver. Bu genç adamı da kurtaralım, sonrasında gidelim direkt base'e. Ee, Gudex iyi olabilir. Gel birader sen gel. Aga bunları niye çantama koyamıyorum ben? Bak mesela bunları çıkarttım. Şunu şunu koysam ha, tamam. Galiba onlar kıpırdatılmıyor. Diğer bekle biraderim, sana yardım edeceğim ama şu an değil. Şu an yapmam gereken daha önemli işler var. Aga bir kere de lavlı yer gelsin. Artık bu kışlı yeri görmekten bıktım ben ya. Hani cidden sevmiyorum agalar burayı. Döne döne o geliyor ya. Bu arada. Aa güzel good sek. Ben de bunu istemişim zaten. Şimdi biraz gezinelim ya buralarda. Belki güncellemeyle bir şey getirmişlerdir aga. Ki umarım getirmişlerdir. Karnaval gitti mi acaba? Onu hiç bilmiyorum. O bir tane ev varmış şurada. Süper. Öyle lootladıktan sonra da bayağı iyi şeyler toplayabiliriz aslında. Çünkü baksana şu anda beş, on, on beş, yirmi. yirmi tane odun çıktı aga buradan. Çok iyi. Burada radyo var. O bandaj süper. Tamam, diğer iyileştirmek için ilk malzememizi bulduk agalar. Bundan bir tane daha bulursak diğer reisi direkt iyileştirip intikamını aldıracağız. İntikamını aldıktan sonra bana saldırmasın da ne yapıyorsa yapsın birader. Ben hayatını kurtarırım. Gerisi ona kalmış ama bana saldırması cidden iyi olur yani. Bir de boş yere onunla tekrar uğraşmak istemem. Çünkü adamın hayatını kurtarıyoruz beyler. Hani niye hayatını kurtardığımız birisi bize saldırsın ki? Değişik. Baya baya da topladık. Hatta bunu da upgrade diyelim aga. Gel şöyle. yüzde üç mü lazım? O zaman bir tane ağaç keselim ya. Şöyle alalım. Aga bir sürü şey yaptık şu anda.
Tamamdır. Şu anda çok iyiyiz aga. Şu an diğer çocuğu kurtarabiliriz. Buna gerek yok. Diğer çocuk neredeymiş bakalım. Şu an sağ tarafında, yani şu tarafta. Aga bir tane daha bandaj bulup direkt diğere güçlendirelim be. Reis tam gücüne, potansiyeline ulaşsın. Sonrasında artık ne yaparsak ileride karar veririz. Belki diğer bize dost olur yani. Nereden bileceğiz? Medkit ee, bir saniye. Medkit çıktı da diğere medkit verebiliyor muyuz? Aga. Bakalım, deneyelim. Bir gidelim bir diğerin yanına. Şu an agalar bandajla medkit arasında çok fazla bir fark var. Bandaj yüzde yirmi beş falan dolduruyor. Medkit yüzde seksenlerde bir şey dolduruyor. Hatta bazen canı fullüyor. Eğer ki olursa bir tane medkit de iş halledebiliriz yani. Ki beni kovalamaya kim gelecek bu arada diğeri yokken? Ya oğul gelebilir ama başka birisi lazım bana da şu arkadaşımın yanına gideyim ben ya. Zaten bunlar akşam çıkmaz mı? Yarası değil misin kral sen? Akşam çıkman gerekiyor senin. Güneşten izole yaşıyorsunuz siz. Hadi konuş. Alo konuşsana. Orada mısın birader? Galiba bu da dandik çıktı ya. Agam ne haber? Şimdi sana nasıl yardım edebilirim? Heal'layalım. O süper. Birader sana medkit bastık ayağını. Ya nasıl çevirdik biz senin ayağını? Neyse. O zaman şunu da şey yapalım. Bu nasıl bandaj basacaksak artık. Salatalık mı oluyorsun birader? Sana ne oluyor böyle? Aha. Reis iyi misin? Reis. İyi misin? Abi. Abi iyi misin abi? Yemek getireyim mi? Nasıl ha? Bir şeyler daha. Aa yemek de lazım galiba buna, yanlış hatırlamıyorsam. Acıkmış reis o kadar. Kaç gündür yatıyor Allah bilir orada. Bura acıkmışım ben. Ulan diğeri doyura doyura kendimiz acıktık, iyi mi? Birinci çocuğun yerini hatırlasam onun yerine gidip oradaki yemekleri alırım da yerini hatırlamıyorum. Neyse sabah ayarlarız ya onu. Şunu da gönderelim şuraya. Birinci çocuk neredeydi aga? Onu bulmamız gerekiyor şu an. Birinci çocuk şurada. Tamam bu etleri alalım çünkü çok fena acıktık aga. Birader sen ne istiyordun? Şimdi bunu versem olur mu? Aa oldu. Şunu da ver. O zaman şunu da verin. Olmadı mı? Şunu da verin. Daha ne yiyeceksin lan? Oğlum daha ne yiyeceksin? Yok yürü git, daha vermem. Ben yiyeceğim bunları. Adama vere vere biz aç kaldık ya. Öyle olur mu birader? İki tane steak verelim gene. Acıkmıştır bu şerefsiz. Yani günlerdir burada çünkü. Al birader. İyi misin? Ulan daha ne yiyeceğim? Beni de ye, beni de. Adama ormanı verdik gene doymuyor. Üç tane şundan da vereceğim bakalım. İyi. Umarım iyileşir. Aha iyileşti. Helal lan sana. Ne oldu lan? Gene düştü gerizekalı. İyi misin birader? Ne oldu? Ne sağa sola bakıyorsun oğlum? Lan birader ne yapıyorsunuz siz? Oğlum siz niye geldiniz? Diğer mı saldırıyor? Yok. Adam olacağım birader, işe bak kolay da. Başka gelen var mı birader? Ayağa kalktı. Aha ayağa kalktı bizimki. Bir şey kokluyor. Şundan lazım galiba ona şu anda. Bekle geliyorum. Koklama. Ne kadar koklayabilirsin ki sen?
Birader burnun kopsun, ne kokladı, kokladım ben. Ne oldu? Tamam şimdi kokluyor bak. Nereye gidiyoruz aga? Deer mi geliyor? Birader nereye gidiyorsun? Aha ne oluyor? Vallahi reis gördü. Tehlikeyi gördü. Deer baba acımayacak bu sefer. Aha vallahi kırmızıya döndü gözü. Geçmiyorsun birader. Yani Aykut Elmas'a benzer şeyler oluyor ama neyse. Aa bu. Aga reis sinirli. Gazi adam iyi misin? Gözün gene kırmızıya dönmüş senin. İyi misin birader? Aga bizim reis acımadı. Benim yardımımı hatırlayacakmış. İleride de bana yardım edecekmiş ama umarım yardım eder. İçimizden geçmez yani. Çünkü diğer babanın nasıl yardım edeceğini bilmiyoruz agalar. Çok tehlikeli birisi zaten bildiğiniz üzere. İlk başta gelip dedi ki aga hani kultistleri gönderip bizi öldürmeye çalışıyor. Sonra da gelip bize yardım ediyor. Eh yemezler kral. Adam olacaksın. Şey iyeh dedim galiba bu arada. <laughs> Neyse boşver. Hadi gidelim arkadaşlar, biraz daha katılalım o zaman. Bakalım ne olacak onu merak ettim ben. Diğer baba bizden artık. Düz mantık. İnanmıyorum ama bizde. Aga acaba gerçekte şöyle banka olsa bir de bankanın içine böyle girip şöyle girip aga. Bunları şöyle <laughs> F'ye basıp alsak nasıl olur? Bankaya giriyorsun aga. Normal bildiğin herhangi bir banka. Elinde sek var birader. Sekle <laughs> her şeyi F'ye tıklayıp alıyorsun. Baya değişik olur. Değişik hissettirir düşününce be. De bu niye bu kadar yavaş açılıyor bu arada? Ne var oğlum içinde bunun? Reload varmış. E güzel, o da iyi. Olmazsa olmaz aga, bir tane flashlight lazım. Diğer okey, all okey. Diğer bir tane daha vardı, adını unuttum. Ram mıydı neydi? O da okey de. Aga flashlight olmazsa olmaz bu oyunda. Akşamlar biraz değişik oluyor çünkü. Bu arada bize şu anda şey lazım agalar biraz. Yakıt lazım. Yakıttan önce de bu adamları öldürmemiz lazım. Agalar gelin buraya. Gene Mevlana oldu bunlar ya. Lan ne oldu bana? Abo birader ne oluyor? Kim vurdu lan bana? Oha. Vallahi kim yaptıysa teşekkür <laughs> ederiz yani, biraz fazla uzağa iteledi ama ilk defa yaşadım böyle bir şey bu arada bu oyunda. Ama çok değişikti. Aga işte bak, yapımcılara bir şey demek istemiyorum ama lütfen oyununuzu düzgün yapın agalar ya. Böyle bir hata olur mu ya? Aslında hata da yok gibi bu arada. Sadece aynen belirlerin dışına çıktığımız için bizi geri oraya atmış hatta. Bakın şurada da belirtiyor zaten. Değişik, anlamadım. Burada bir tane ev var bu arada. Oha çok iyi. Şunları koyalım o zaman. Şöyle koy biradere. Şunları da koyalım buraya. Aa bu akşam saldırıya geliyorlar. Akşam niye bana saldırıya geliyorlar ki birader? Ha, diğer göndermiyor değil mi? Yani diğer gönderiyorsa çok fena şeyler olur burada şimdi birader. Neyse bakalım bakalım kim gönderiyor, ona göre bir şey diyeceğim. Çünkü diğerin göndermemesi gerekiyor. Kendisi yardım edeceğini söyledi. Göreceğiz. Şuraya geliyordu diğer normalde. Direkt base'inizin sağına, yani şu tarafıma gelecek benim. De bu da çarpmasa çok iyi olacak ya. Yürü git. Adam olacaksın işte böyle. Neyse diğer nerede? Aha. Diğer baba. Diğer baba ne yapıyor birader? Diğer baba acımıyor. Yapıştır reis. Yapıştır lan ona bir tane daha. Helal olsun be. Bir tane daha yapıştır. Ona da yapıştır. Öf baba acımıyor. Vur birader ona bir tane daha. Bir tane daha vur. Helal olsun be reis. Ya sen ne kral bir adamsın birader böyle ya. Bak diğer dedim böyle olur aga işte. Adam bize yardım ediyor ya. Hiç beklemiyordum bu arada. Normalde onun gelip yani adamları çağırmasını beklerdim de bu sefer kendi geliyor. Kendi adamlarına mı karşı çıkmış oldu? Nasıl oluyor bu iş? Neyse teşekkür ederiz diğer adama. Hiç böyle bir iyilik beklemezdik kendisinden. E tamam da şimdi akşamları bana kim saldıracak aga? Düz mantık diğer gitti. E diğerden başka kim kaldı ki? Ol zaten Allah'lık kendi kafasında. Ram desen ayrı bir dünyada. Aynen ol geldi.
Aga bana all falan koymaz, adam olacaksınız. Kolaydı. Ee, Pelt Trader gelmiş ama benim Pelt Trader pek bir işime yaramaz şu anda. Ama gene Pelt alacağım. Aga bir sürü yakıt var şimdi burada. Şöyle alalım. Gönder bunları böyle. Süper. beşinci seviyeyi de açtık. Şunları da gönder. Şimdi biraz yemek de lazım bana. Aslında biraz yemek var da bizde. Aa, bunlar yakılabiliyor. Süper. Yakalım o zaman. Aga şimdi ben bu sağa girmeyeceğim. Hayatımda yapabileceğim en tehlikeli seçimlerimden biri. Çünkü yavaşlarsak çok kötü olur. Bu da bizim için hiç iyi bir ışık değil. İki tane oil barrel alıp çıkacağım beyler buradan. Çünkü elimde herhangi bir doğru düzgün silah yok. İyi bir hasar vurabilecek. Bir rifle ve şey var. Onlar da pek bir şey yapmaz şu anda. Buranın içinde bir iki dakika falan bekleyeceğim. Yok. Bunlar ayakta tutmaz aga. Çok tehlikeli bunlar şu anda. Uğraşılmayacak derecede tehlikeliler. Giant Sack çıkar mı acaba bundan? Bakalım. Aa, Strong Egg çıktı. Çok iyi. Bu da iyidir. Bundan Giant Sack çıkar mı? Defense Blueprint. O da iyi. Güzel. O bir tane oil barrel'ı bulduk zaten. Çok iyi. Aga kaldı bir tane daha oil barrel. Ya bir de sen de sakatlansan var ya ne güzel. Zaten senden nefret ediyorum ben. Dir o kadar kötü değil. Yürü git lan. Şimdi oduna ihtiyacımız var biraz. Şimdi on dokuz tane var ama yok, gene yapamıyoruz. Sadece bunu yapabiliyoruz. Ekstrasında yapabilecek bir şey yok zaten. Şu an bir trap var. Şunlar var. Boost pad falan var. Yani şu anda bunlara gerek yok aga. Ben direkt çocukları kurtarmaya gideceğim. Aa, sadece bu kalmış bu arada. Galiba ben öldürüp direkt kaçmışım bunların yanından. Neyse gidelim hemen alalım çocuğu da. Naber reis? Çocuk nerede? Aga şimdi ben size nereden saldırayım onu düşünüyorum da. Her yerinizde bir alpha wolf var aga. Nasıl saldırayım ki ben size? Ne haber lan? Birader sakin. O hız nedir öyle? Ya şuraya geçsem. Tamam, burada hiçbiri yok zaten. Şöyle biraderleri buradan saldırabiliriz. Tamamdır. Kolaydı. Şunu şöyle al. Bunların canları yok. Gel adam senle. Bunu da açalım. Ne çıktı? Aa güzel. Bir tane elmas severiz. Aga bir günde önümden çık. Ne nalet bir canavarsın sen ya. Bu ne lan? Sen nasıl geliyorsun birader böyle? Oğlum adam kör gibi geliyor lan. Bu arada bu yürüyüşü daha iyi eski yürüyüşünden. Eskiden bayağı dandik yürüyordu. Şimdi daha iyi. Baksana havalı yürüyor artık. Tamam yeter, daha vurma bana. Hadi görüşürüz beyler. Şimdi son çocuğu da kurtarmaya gidelim. Oğlum adam neredesin sen? Ta şurada, hadi gidelim. Birader ne çok ayı varmış burada böyle ya. Neyse tamam şöyle çıkalım o zaman. Açlık pek sorun değil benim için şu an burada. Kolaydı. Bir pelti de çıktı, süper. Açalım burayı da. Ne çıkacak? Haydi bir tane rabbit chest çıksın da. Oo süper. Ne haber adam? Seni alalım bir önce. Şunu da açalım be. Bundan bir tactical shotgun çıkarsa çok iyi olur ya benim için. Tamam bunları da base'e götürelim hatta. Lazım çünkü bunlar bayağı bana. Ben biraz fazla yemek <laughs> getirmişim bu arada buraya. Neyse şunları alalım. Bu akşam saldırıya gelmeleri lazım bu arada. Niye gelmiyorlar saldırıya? Diğer baba korkuttuktan sonra bir daha gelmemeyi düşündüler galiba. E bu kötü bir şey benim için. Kultist yok. Nasıl oluyor birader bu? Aa geliyorlar. O ne şomazlı adamım ya. Dedim gelmiyorlar diye de geliyorlarmış. Hadi bakalım. Peki nasıl geliyorlar? Önemli olan bu zaten. Nasıl gelecekler? Ya da bizim diğer adam acemi mi şaplığa koyacak, göreceğiz. Diğer baba neredesin baba? Şey yapsam. Aa kör oluyor bu. Bana saldırıyor musun peki? Yok bana saldırmıyor. Gene bunlara saldırıyor. Baba bir kere yardım ettik de bu kadar yardım etmen hiç hayra alamet değil ha bu arada. Aha reis saldırıyor gene agalar. Herkesin diğeri olsa keşke ya. Mis gibi baksana adama. Gel birader oyundan çık. Onu da öldürüyor bak şimdi. Bize bak onu da öldürecek. Bunlar bundan korkuyor galiba bu arada. Yaklaşamıyorlar buna. Ama öldü zaten. Tam onu gönder. Ona da saldırıyor. Bana niye saldıramıyorsun sen bu arada? İşte böyle adam olacaksınız birader. Bak zıplaya zıplaya kaçıyor bir de. Sen niye oraya gittin birader? Aga bu kaçıyor.
Diğeri bu kaçıyor birader. Sen onu boş ver, ona bak. Ha, kaçıyor bu şerefsiz. Bak şu an bana saldırıyor. Tamam, vurmam gerekiyormuş saldırması için de. Bana saldıramaz, daha kolaydı. Hadi görüşürüz birader, kendine iyi bak. Nereye gidiyorsun lan? Tamam, teşekkür ederiz ya kral. Cidden işe yaradı bu arada ilk defa. Ya ilk defa denmez ama genelde çoğu zaman bizi hüsran ediyordu oyun oynayışımızı. Her yerde kovalaması olsun, şey yapması olsun iyi değildi. Ama şu anda bayağı iyi, ben sevdim diğeri. Seviyorum artık. Diğerini de yapalım. Bana bir tane daha lazım. Bunu nereden bulabiliriz? Haritanın sonlarından bulabiliriz. Haydi bakalım. Aga Stronghold da var burada ama benim şu andaki işime yaramaz gibi düşünüyorum. Bakalım. Yani şu an yakın dövüş silahı yok. Aslında deneyebilirim burayı ya. Hadi bakalım deneyelim. Yani ekstra şey de alırız buradan. Ben bunları baltayla saldıracağım. Bunlar bayağı ilk başta tek yiyorlar. Ben bundan sonra full kunayla saldıracağım bunlar. Neredesin? Çok hızlı geldiler bu arada. Görüşürüz birader. Kolaydı. Sen beni nasıl gördün birader ya? Oo biraderler kolaydı. Bunları da sıkalım biraz. Son olarak şuradan da gelecekler şimdi. Birader bana vuramazsın. Adam olacaksın, kolaydı. Arbaletli gelmese bayağı iyi olacak da arbaletli geliyor işte. Sorun da o zaten. Sen bana orada nasıl vurdun birader ya? Ben şu bandajı basayım da gene ne olur ne olmaz aga. Tam şu anda burayı lootlayabiliriz agalar. Haydi bakalım. Orada bir chest var. Süper. Bunları da alalım. Bu arada şansımız varmış aga. Normalde üç tane çıkıyordu orada cultist camp olarak. Bize iki tane çıktı. Ne çıktı? Kunai mı? Tekrar mı? E süper. Severiz. Ekstra da bir şey yok. Haydi gidelim. Kunai diyorum. Cultist camp çıkmayacak diye haritanın sonuna gitmeye çalışıyordum. Burayla kapattık. Gelsene birader de. Gelebilir misin? O kadar fazla staminan var mı? Kolaydı. Gönder şunları. Kaç tane odun lazım bana şu anda? yirmi tane odun lazım. Haydi bakalım aga, kolay gelsin bize. Agam son olarak şunları da al. Yatağımız hazır agalar. Şuraya koyduğumuz zaman tüm çarpanları almış bulunmaktayız şu anda. dokuz katı da aldık. Aga şimdi biraz lootlanalım çünkü üstümüzde çok dandik şeyler kaldı. Elimizde bir tane good sack var. Bunun yerine giant alalım. Baltamız iyi. Flashlight'ımız iyi. Raygun iyi. Bunlar falan değil ama benim ekstradan bir tane de tactical shotgun'a ihtiyacım var. Sonlara doğru agalar şöyle bir tane daha bir Cult Stronghold'un temizlemeye gideceğiz. Aga şurada bir kilise var. Şu kiliseye doğru gitmeyi düşünüyorum ben şu anda. Aga şimdi zaten canım az. Fazla riske girmeyeceğim ben. Şöyle girelim. Hadi aga be, neyse. Canım yok bu arada şu anda. Canım agalar hani sıfır. Yaşamıyor canım. Ha girelim aga. Çok fena vurdular bu arada bana. Neyse en azından ölmedik yani yanından bakarsak. Diğer adam bizi kurtar dedik ama diğer adam bizi kurtarmaya gelmedi. O yüzden daha da iyi olmamız gerekiyor şimdi. ellinci günde bitti agalar. Tamam şimdi buraya serin yerine girebiliriz aga. Yakın dövüş silahım yok. Buna yakın dövüş olarak geçmiyor. Bura biraz zorlayacak gibi. Ya da beni zorlamaz ya aslında. Öyle zor yerler değil sonuçta buralar. Agalar ne haber? Kolay gelsin. Ulan ayı size niye saldırmıyor acaba? Onu anlamadım. Bu arada çıkışım çok kötü olacak agalar. Ayı bildiğin kapının önünde duruyor şu anda. Elinde medkit falan da yok. Ya bayağı zor olacak orası. Aslında o kadar da zor olmaz ya bence. Kolaydı. Ayı falan tanımam aga ben. Bu kadar kolay olacağını hiç düşünmemiştim bu arada da. O ne, nasıl geldi buraya? O nasıl geldi buraya? Hop birader durun. Şu an çıkamıyor muyuz? Yok çıkamıyoruz. Şurada bir şey var mı? Şuradan çıkabilir miyiz? Hadi kolay gelsin beyler. Adam olacaksınız da o oraya nasıl çıktı acaba? Onu çok merak ettim şu anda ben. Neyse oraya boş verelim o zaman. Şuraya gidelim. Hadi gidelim. O daha yeni oraya nasıl çıktı aga? Bana onu açıklayabilir mi acaba birisi? Manyak mıdır nedir ya? Medkit süper. Şöyle çıkabilir miyim acaba? Teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin size. Galiba oradan ayının üstüne çıktı agalar. Düşündüm de hani ayının üstüne çıkma ihtimali var. Çünkü ayı yani bunlar boostluyor ya zaten boyda uzun. O zıpladığı zaman onlar da zıplıyor, üst üste çıkıp beni öldürmeye çalıştılar galiba daha aynı. Ne çıktı? Strong Axe ihtiyacım yok. Teşekkür ederim oyun. Mesela böyle devam edelim biraz daha. Aga ben onların dayak yemesini görmek istiyorum. Dur dur. Normalde karlı biyoma girecektim de onların dayak yemesini izlemek istiyorum. Yani çok hoşuma gidiyor.
Gelin bakalım agalar. Diğer size bir şaplak atsın yine. Acaba bunu diğerle kapıştırsam ne olur? Gel gel birader gel. Diğer nerede? Diğer. Birader. Niye saldırmıyor diğer? Aga diğer niye saldırmıyor bunlara? Diğer biraderim neredesin? Adam yok oldu beyler. Yüzüstü bıraktı bizi. Cidden çok ayıp diğer. Hiç beklemezdik senden birader. Kulağımın dibinden ok attı ya, adama bak. Neyse şöyle şey yapalım. Tamam bunlar öldü şimdi. Şöyle şunları koyalım hemen. Mağara nerede? Aynen mağara burada. Mağarada ne var? Aşağı gidiyor bu arada bu. Gider miyiz? Aşağı daha fazla gidemiyoruz. O zaman bunu açalım. Hadi birader al beni içeri. Yok mu bir şey? Galiba diğer güncellemede buraya getirecekler agalar. Hatta ben birazdan ekranı koyarım agalar. Yeni güncellemede böyle yarasamsı bir şey vardı aga. Bildiğin yarasa türü bir şey vardı. Bakacağız ona. Neyse agalar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın beyler. Agam şu an yardım olmaz ya.